Merhaba. Bugünkü videoda başlık bulmakta zorlandım. O yüzden bir soruyla başlayayım. Diyelim ki bebeğiniz koltuğa çıkmaya çalışıyor. Çabalıyor, çabalıyor, çabalıyor. Ama yapamıyor. Poposundan destek verip çıkmasını sağlamalı mısınız? Bunun cevabı net bir hayır. Çocukların adına bir şeyler yapmaktan artık vazgeçmemiz gerekiyor. Onlara <laughs> yemek yedirmekten, onları uyutmaya çalışmaktan, onları merdiveni çıkarmaktan, onları koltuğa çıkarmaktan, onlar adına bir şeyler yapmaktan kesinlikle vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü öğrenmelerini engelliyoruz. Çünkü onların elinden başarmanın hazzını alıyoruz. Çocuğunuz ne yapmaya çalışıyorsa bırakın tekrar tekrar denesin. Tekrar yapamasın. Siz o süreci sabırla izleyin. Desteklemeyin. Eğer desteklerseniz onun o konu üzerinde kafa yormasını engellersiniz. Çözüm yolları bulmaya çalışmasını engellersiniz. Ve bu erişkin yaşa da böyle gider. Her şeyi sizden bekler çocuk. Sizin onun adınıza her şeyi çözmenizi bekler. Okuldaki sorunlarını, evde kendi ihtiyaçlarını gidermeyi bir hak olarak sizden bekler. Kendisi adım atmaz, bir türlü büyümez. O yüzden çocuklarınıza fırsat tanıyın, sabırlı olun. Giyinmelerine izin verin. Yavaş yapsın, yanlış yapsın, tekrar yapmasını sağlayın. Başardıklarında da gülümseyerek katılın, o kadar abartacak hiçbir şey yok. Sadece gülümseyerek yapacağınız küçük bir onay hareketi onlar için yeterlidir. Çok abartılı tepkiler vermeye de gerek yok. Ama onlar adına lütfen bir şeyler yapmayın artık. Bir anne bana bu videoyu yapmamın sebebi annenin bana soru soruyor olmasıydı. Benim yayınladığım bir videoda bebeğin elleriyle ilgili yaptığı hareketleri kendi çocuğunun da yaptığını ve bunu bir türlü anlamlandıramadığını söyledi bana. O hareketi ben çok çocukta gördüğüm için ne olduğunu anladım. Çocuk istediği şeye karşı şeyi elde etmek için hareket etmiyor. Konuşamadığı için de el hareketleriyle bir şey istediğini annesine babasına anlatıyor ki onun adına onlar o işi yapsınlar ya da o materyali ona getirsinler. Çocuk bunu anlatmaya çalışıyor. O yüzden çocukları gözlemlemek de çok önemli. O hareketin neden olduğu konusunda bana sormak yerine anne de kafa yorarsa şayet bir süre sonra ne zaman o hareketi yaptığını, o hareketi ne zaman sonlandırdığını görecek ve anlayacaktır ki o bir şey istediğinde bunu yapıyor. Çocuğun bir şey isterken sizden bunu hareketlerle belli etmesini sağlıyorsanız onun adına çok iş yapıyorsunuz demektir. Bunu bırakın. Çocuk adına bir şey yapmayın. Onu kendi yapmaya teşvik edin. Alabilirsin, yapabilirsin, deneyebilirsin, vazgeçmemelisin. Doğrusu bu. Onun adına iş yapmak bütün hayatını ömür boyunca etkileyecektir. Bir oyuncağı alamayacağı bir yerden ona uzatmak, hele de alma ihtimali olan bir yerden alıp ona uzatmak, onun ilerideki yaşamında istediği şeyleri başkasının ona getirmesini beklemesi gibi bir davranış geliştirmesine neden olacak. Lütfen çocukların kendi istediklerini kendi elde etmeleri için onlara fırsat verin, olur mu? Hoşça kalın.